Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Seleften bazı kıssaları zikretti kardeşler. İmam Malik'ten, Şafii'den, İmam Ahmet'ten, Ebu Hatim'den rahimehumullahu teala. Zehebi rahimehullahu teala Siyer Alem-i Nübela isimli kitabında Taberi rahimehullahu teala'nın, İbn Cerir Taberi'nin siresinden bahsederken diyor ki İbn Cerir rahimehullahu teala bir gün üç tane arkadaşıyla talep, ilim talebine çıkıyorlar. İlim talebine çıktıktan sonra hepsi ilim talep ediyor. Üç talebede, üç arkadaş da. Fakat yemek yemeye vakit bulamıyorlar hiçbiri. Sadece su, un, hemen bu kadar vakitleri yok. Sonra bir gün üçünün de bir balık canı çekiyor. Balığı alacaklar alacaklar fakat vakit yok balık almaya. Çünkü o, o dersten oraya, o, o öbür dersten oraya yemek yemeye dahi vakit bulamıyorlar. Sonra bir gün zor e, vakit buluyorlar ve balığı alıyorlar, eve bırakıyorlar. Eve bırakıyorlar ama onu yapması var, pişirmesi var. Ona da vakit bulamıyorlar. Birinci gün geçiyor, balık duruyor. İkinci gün balık duruyor. Üçüncü günde balığın kokusu geliyor. Kokmuş değil. Ondan sonra hatırlıyorlar ki biz balık almıştık diye hatırlıyorlar. Yani Selef-i Salih'in şeyi, Selef-i Salih böyleydi. Bundan dolayı dediğim zaman İbn Cerir-i Taberi tefsirinde dedi ki Ebu Hatim şunu, şunda ilel var dedi şu hadiste. Yani Şafii'nin görüşü şu, Ahmet'in görüşü şu. Bu adamlar böyle yatarak güzel rahatça ilim talep etmemişler. Bu adamlar meşakkat çekmişler. Bu adamlar senelerdir ailesini görmemiş insanlar. Bundan dolayı eğer ilim talep etmek istiyorsanız rahatlık içinde ilim olmaz. Yani bazı insanlar diyor ki ben Yemen'e gideceğim veya şuraya gideceğim ama işte orada ev var, çamurdan ev var, şu var, bu var, rahat. Sen rahat ilmi talep ediyorsan ilim talep edemezsin sen. Bundan dolayı Yahya ibn Kesir ne diyor? Rahat olan insan, rahat olan insan ilim talep, ilim talep edemez. İçinizden belki diyecek ki onlar, onlar kim, selef kim, biz kim? Eğer selef kim, biz kim dediğiniz zaman bu, bu, bu asırdaki çağımızda yaşayan alimlere bakın. Şeyh Elbani Rahimullah Teala'ya misal vereyim. Şeyh Elbani Rahimullah Teala Silsiletül Ahadith-i Sahih'de altı bin tane hadise hüküm vermiştir sahih olduğuna dair. Her hadisi araştırman lazım. Her hadisin ricallarını, senetteki ravileri araştırman lazım. İlim ehli bu ravi hakkında ne demiş? Düşünün. Her hadiste bir, bir senette altı tane ravi varsa altısını da araştırmış. Bütün ilim ehli bu adam hakkında ne demiş? Sonra hüküm vermiş. Böylece altı bin tane hadise hüküm vermiş Şeyh Elbani. Keza Silsiletül Ahadith-i Daife'de dört bin taneden hadisten fazla hadise hüküm vermiş, zayıf değil. İrval-ı Galil isimli kitabında üç binden fazla hadise tahric etmiş, hüküm vermiş. Bu sahih, bu zayıf. Ki Şeyh Elbani Rahimullah Teala fakir olmasına rağmen bu kadar ilim talep etmiş. Ki fakirlikten dolayı ilim talep etmiş. Kendisi saat satıyordu. Gündüzleri, akşamları da kütüphaneye gidip ilim talep ediyordu. Kendisi taksicilik yapıyordu senin gibi. Akşamları da gidip ilim talep ediyordu. Rahimullah Teala. İlim, Şeyh Elbani, ilim böyle talep edilir kardeşim. Ve Şeyh Hüseyin'e bak, ve Şeyh Bin Baz'a bak. Şeyh Bin Baz Rahimullah Teala kör olduğu halde bir şey görmüyor. Bu, bu asrın imamı olmuş. Rahimullah Teala.
Bundan dolayı kardeşler, eğer birimize ucub isabet ediyorsa veyahut da kendini beğenmek icabet, isabet ediyorsa bu, bu ilim ehlinin hayatına bakın. Bu ilim ehliyi önder olarak kabul edin. Yani subhanallah biz kendimiz bir demin, demin de dediğim gibi acemiz, bunun içinde de bir Türküz. Ve bu Türklerin arasındaki bidat kadar belki diğer, belki bir Pakistanlarda var, Afganistan, daha başka şey de yok. Nesallahu afiyet olsun. Bundan dolayı şeriatı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti müdafaa etmeye hırsın olması lazım. Çünkü eğer sen bu hırsın olursa, böylece Allah-u Teala'ya dua edersen Allah da seni, Allah da seni hem bu dünyada hem de ahirette seni yüceltir. Bakın bidat ehline bakın, nurculara bakın, davetlerini nasıl yayıyorlar. Bütün Said Nursi'nin kitaplarını bütün dillere tercüme ettiler. Bütün dillere tercüme edip bastılar ve dağıtıyorlar. Tarikatçılara bakın veya diğer şeylere bakın. Adamlar davetleri için yani malını veriyor, şeyini veriyor. Bütün malını dahi veren insanlar var. Bu da şeytanın yolunda malını veriyorlar. Kaldı ki biz nesallahu afiyeti vesselam. beş euro verdiğimiz zaman, on euro verdiğimiz zaman kendimizi beğenme isabet ediyor. Nesallahu afiyet olsun. Bundan dolayı kardeşlerim, bu sünnet, bu din bizim dinimiz. Bu sünnet bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti. Bunu biz müdafaa etmemiz lazım. Bunu müdafaa ise ancak ilimle olur. İlimsiz bir şey yapamaz. Bundan dolayı ilim talep etmeye dikkat et. Vaktini ilimle geçirmeye dikkat et. Her gün yeni bir şeyleri öğrenmeye dikkat et. Sakın kendini küçük görme. Bilakis ilim öğrenebileceğin. Sakın kendini küçük görme. Adamın bir tanesi Siyer Alem Nübela'da geçiyor. İlim talebine çıkıyor. Senelerdir bir şey öğrenemiyor. Sonra vazgeçiyor. Dönerken mağaraya sığınıyor ve mağarada suyun taşa değdiğini yağmurdan ve taşın oyulduğunu görüyor. Diyor ki madem bu su böyle şeylerse, o kadar yumuşak su, taşı oyuyorsa ben de bunu yapabilirim diyor ve, ve dönüyor. İlim talep ediyor ve ilim ehlinden oluyor. Keda Ebu Muhammed İbni Hazm'a bakın. yirmi yedi yaşında ilime başlıyor. İlime başlamasının sebebi ise Rahimullahu Teala bir mescide gidiyor. Mescidde tahiyyetül mescid namazı kılmadan oturuyor. Herkes diyor ya tahiyyetül mescid falan. Niye kılmadın falan diyor. Ondan sonra bir daha geliyor tahiyyetül mescid kılıyor. Herkes diyor ki güneş batıyor. Nasıl tahiyyetül mescid kılıyorsun? İmam Malik'e göre öyle kılamazsın. Ondan sonra orada Rahimullahu Teala utanıyor. Bir şey bilmediğinden utanıyor ve ilim talebine başlıyor Rahimullahu Teala. yirmi yedi yaşında. Ve bu Endülüs'ün münakaşa edilemeyen alimleri alimi haline geliyor. Kimse onunla münakaşa, münaka, münakaşa et, etmiyor. Daha sonra haset ediyorlar onu. Kitaplarını yakıyor. Yakıyorlar. Diyor ki intahrisu. Sonra bir şiirinde diyor ki intahriq intahar intahrikul qirtasa la tahrikul lezi tadammanahu'l qirtasu bel huve fi sadri. İn kuntu fi's-suqi kana'l ilmu fi's-suqi ve in kuntu fil qabri kana'l ilmu fihi ma'i. Diyor ki eğer kağıtları yakarsanız göğsümde olan şeyleri yakamazsınız. Kağıtları yakabilirsiniz ama göğsümdekini asla yakamazsınız. İlim göğsümde demek istiyor. Eğer pazarda olduğum zaman ilim de benimle birlikte pazardadır. Kabire konulduğum zaman ilim de benimle birlikte kabire konulacak. Bundan dolayı kardeşler Özellikle bizim ilim talep etmemize e, dikkat etmemiz gerekir. Ve ilim talebinde muvaffak olmak için en büyük sebep ise Allahu Teala'ya çokça çokça dua etmektir. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Teala yüzünü toprağa sürerdi ve Allahu Teala'ya dua ederdi ve derdi, derdi ki ey İbrahim'e öğreten Allahu Teala, ey, ey İbrahim'e öğreten Allah'ım bana da öğret diye Allahu Teala'ya bolca dua ederdi. Bunun dolayı kişi ilimde muvaffak olmak istiyorsa, bir şeyler öğrenmek istiyorsa en büyük sebep Allahu Teala'ya Allahu Teala'ya dua etmektir. Ve günde kişinin duası on vakit kişinin duası kabul olunur hadislerde geçtiği gibi. Muvatta, İbn, Muvatta İmam Malik'te geçen hadiste Allah Resulü diyor ki iki yer var ki o, o yerde dua reddolunmaz. Bir düşmanla karşılaştığınız zaman, ikincisi de ezan esnasında. Ezan kaç defa okunuyor? Beş defa. Beş. Başka hadiste de Allah Resulü diyor ki Nesai'de geçiyor Enes İbn Malik'in hadisinde La yuraddu dua'u beynel ezani vel ikame. Ezan ile ikamet arasındaki dua reddolunmaz. Dolayısıyla ezan ile ikamet kaç defa? Beş defa. Dolayısıyla beş o beşte on defa. Günde kişinin on vakit duası reddolunmuyor. Allah-u Teala'ya bu vakitlerde dua edilme, muvaffak olmaya, ilim öğrenmeye, doğru yolda, bu yolda devam etmeye, sapıtmamaya Allah-u Teala'ya dua, dua edilmesi gerekir. <clears throat>